Ahmet Hasdemir'e olan halasının oğlu olan Hüseyin Pervane'den bir ağıt destanı hatıra olarak ben ölene kadar kalabilir. Şimdi başlamaktayız. Evden ağlar durunur, durmadan hatunun, malı batsaydı yeğen alırdık satının. Boynunu büktün beş tane yitinim, kalp vurdu yıktın götürdü seni. Boynunu büktün beş tane yitinim, kalp vurdu yıktın götürdü seni. Geç yaşta yıkıldın ne yaman acını, telefon gelince içimde sancını. Çırpınarak ağlanar üç tane bacını, kalp vurdu yıktı götürdü seni. Çırpınarak ağlanar üç tane bacını, kalp vurdu yıktı götürdü seni. Çalıştın çabaladın üç katlı bina, derdini yanacağına yok muydun anana? Altı yerde bildirdin ek durmadan selana, kalbi vurdu yıktı götürdü seni. Altı yerde verdirdin ek durmadan selana, kalp vurdu yıktı götürdü seni. Sordular seni 50 yaşına, zalim kader gezer miymiş peşinde? Gündüz hayalimde gece düşünde kalp vurdu yıktı götürdü seni. Zalim kader gezer miymiş peşinde, kalp vurdu yıktı götürdü seni. Aldım yavruların işlerine giderim, geç yaşta böyle miydi kaderin? Nasihat veriyor senin müdürün, leylek oldun yeğen uçtun da gittin.
Nasihat veriyor senin müdürün, leylek oldun yeğenin, uçtun da gittin. Vardım üstesine hemen sokuldum, açamadım dolabını dokundum. 300 kişiyle mevli dokundum, kuşlar gibi yeğen uçtun da gittin. 300 kişiyle mevli dokundum, kuşlar gibi yeğen uçtun da gittin. Aldım kalemini hemen yazarım, sırtından vurdun senin nazarın. Yiyenlerin mezarını kazarım, rüzgar gibi yeğen estin de gittin. Yiyenlerin mezarını kazarım, rüzgar gibi yeğen estin de gittin. Gülmedin yeğenim, gencidi yaşın, kapının önünde çift mezarlaşını. Yedirdik yeğenim ekmeğin aşının, tufan gibi yeğenin uçtun da gittin. Yedirdik yeğenim ekmeğin aşının, tufan gibi yeğenin uçtun da gittin. Ne yazayım?
Söyle işte son armağanı söyle.
Ahmet Hasdemir'e armağan olsun. Allah rahmet eylesin. Allah tahsilatını affetsin.